Devam, hadi devam, hadi devam. Aslanlarım benim, gel. Çoluş, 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 çoluş. Tüş. Yetiş ayağını kırmış sanırım. Ateş! Ateş kont!
Bizim köyden geçersen da yarıma selam götür. Oy kuşum kara kuşum da uç da dağlarda otur. Bizim
Çolo! Evet, diyorum aslanlarım nerede? Çaloş. Ateş. Çalo. Ateş. Domuzlara bakıyorsun değil mi Çalo? Geçmiştirler ama. Her gün altı buçukta geçiyorlar da bugün çok geç. Geçmiştirler. Hepsinin gözü o tarafta gördüğünüz gibi. Oh. Oh. Bunlar bozkırın aslanları ya.
Şu. Arkadaşlar köpekler domuz sıkıştırmıştı. Çağırdım. Geri geldiler. Kontrolünü kesme hadi. Çolo hadi, çolo hadi. Koş, koş, nerede? Nerede, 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 nerede? Diğer iki tanesi de yok köpeklerin zaten. Arkadaşlar köpeklerimin her biri bir tarafta dağılmış. Şu an ağaçlığı görüyorsunuz. Ağaçlığın içerisindeler. Domuzlar da ağaçlığın içerisinde ama bu tarafa doğru geliyor. Oy oy! Tut! Tut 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 kolu tut kolu tut kolu tut. Koş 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 koş. Çalış tut çalış tut çalış tut. Ruh. Ruh. Kendimi korumaya alacağım yer yok. Çolo sen misin? Gerizekalı. Bu tarafta. Giriyor muyuz gençler? Hadi sen de çabuk. Kont sen de. Kont sen de çabuk. İçeri. Evet, yabancı köpekler de geldi arkadaşlar.
Oo, ayı geçmiş burada. Gitsene oğlum. Arkadaşlar silah atacağım diye bekliyor gerizekalı. Korkuyor silahtan. Geç çabuk. Geç. Hadi. Atla içeri. İşte bir tane domuz vurmuşlar. Parçaları var halen, köpekler yiyor. Bayağı da pis kokuyor burada. Aa. Kont gel buraya. Kont. Şu an öyle bir yerdeyiz ki kaçışımız yok. Köpeklere istediğim kadar güvensem de çok büyük tehlikeli bir yer yani. Pişt, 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 pişt. Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Davar nerede oğlum hadi. Tamam gel. Gel yoldan git hadi gel. Abi maceramız kısa sürdü. Yani canlıya kıymıyorum arkadaşlar, bunu belirteyim. Sadece köpeklerle girdim, biraz çekim yapmak istedim aslında. Geri gidiyoruz. Bunlar koyunlara, ben eve.
Bir on beş yirmi dakika oturdum.
Allah o derece.
Vallahi. Çok korktum ama ya. Direkt savunmasız kaldım ya.
Silah da yok, bir şey de yok.
Hiçbir şey yok. Ya silah olsa da orada bir şey yapamazsan ona. Büyük hayvan. Bu korktuğu bacaklarının arasında.
<laughs>
Hemen direkt oraya giriyor.
Bu köpek bayağı yüksek ama.
Hangisi?
Bir metre var bu.
Evet canım.
Yağışlı bir Erzincan. Çalış, çalış. Pişt, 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 pişt. Koyunlar yağmur yağdığı için durmuyor. Bugün ahıra girecekler.
Arkadaşlar ee, bugünkü çekimimiz de bu kadardı. Yani koyunlara fazla gitmediğim için çok çekim yapamıyorum. Ee, ileriki zamanlarda hani drone'la da çekim yapacağız. Yani bundan sonra zaten hani ee, böyle hani güz olduğu için domuz, ayı, kurt çok oluyor. İnşallah bunları da yakalayıp çekeceğiz. Bugünkü ee, domuz macerası kısa sürdü. Gittik hani köpeklerle. Pek e, çok da şey yapmak istemedim hani hem hayvanı çok rahatsız etmek istemediğimden hem de köpekler yaralanıyor ister istemez hani boğuştukları için. Böyle e, çekimlerimize devam edeceğiz. Yağmur gördüğünüz gibi yağıyor hala. Bayağıdır yağmıyordu çünkü kuraklık gitti bu yıl. Ama hayvanlar da hızlı durmuyorlar bugün. E, ahıra girecekler. Dışarıda ıslanmamaları için. Evet, e, takipte kalalım lütfen. E, beğenip abone olmayı da unutmayalım. Bildirim zillerini de açarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.